Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosu ile sizlerle beraberiz. Akrep Burcu Temmuz ayı kahve falı videosu bu videomuz. Bakalım akrep burçlarını kahve falında ne gibi yorumlar yapacağız? Yaptığımız yorumlar akrep burçlarının ne kadar yansıyacak, ne kadar yansımayacak. Ee, kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fincanın dışını bir kontrol edelim. Bir şekil gördüm orada. Onu yorum yapacağım. Başka var mı diye bakıyorum. E, akreplerin düşündüğü bir e, mevzu var. Biraz sıkıntılı bir mevzu. Ama böyle e, yerinde duruyor. Yani e, sıkıntı yayılmıyor. E, bir problem ya da sorun teşkil etmiyor. Yalnızca e, düşündüğünüzde size sıkıntı veren bir şey olabilir. Yani olduğu yerde duruyor. Gelişme ya da bir gerileme söz konusu yok. Bir e, yol var. Yoldan gelen biri çıkmış. K harfi, R harfi olabilir. E, R harfi, K harfi görüyorum. Ve sanki C harfi de var gibi ama pek e, yani C'ye benzetemedim ama C de olabilir. R ve K belirgin. Bir gelecek. R ve K ismin içinde harfleri bulunan bir kişi <coughs> yoldan gelmesi söz konusu. Niyeti var. Yolda açık. Evet bakalım. O. <clears throat> Akrep burçlarının e, soru işareti var kafasında. E, bu soru işareti yalnız iki tane hasta ile alakalı. İki hasta olabilir. İki hasta haberi gelebilir ve bunların durumlarını merak edebilirsiniz arkadaşlar. E, evet bu merak e, bir dakika şimdi. <clears throat> Yalnız bir de şurada bir şey görüyorum. Yani iki tane hasta haberi alabilir ve onlar için meraklanabilirsiniz arkadaşlar. Bir merak duygusu uyanacak. İnşallah Allah hani hastalık vermesin, verirse de şifasını versin diyelim. Ee, burada düşündüğünüz bir mevzu var. Bir şey düşünüyorsunuz ama böyle iki üç tane kafa olmuş. Yani o kadar e, ya sorun çözüm bulamamışsınız ya da düşüne düşüne başınızı böyle bayağı bir büyütmüş olabilirsiniz. E, çünkü bayağı bir böyle sıkıntı yaratmış olabilir size. E, oturup düşünüyorsunuz ve yanınızda yatan biri var. E, şöyle de olabilir. E, Yanınızda hani aile içerisinde uzanan biri olur. Siz de o yanına doğru oturursunuz. Hani bir koltukta biri uzanır, bir koltukta biri oturur ya. Aynı öyle ama siz düşünceden böyle bir dünya olmuşsunuz. Belki de o insana anlatırsınız ve o insan e, bu derdinizi anlamaz ya da dinlemez ya da umursamaz. Öyle bir e, ortam içinde de bulunabilirsiniz arkadaşlar. Yani illaki hastalık e, olacak diye bir şey yok. Yani sıkıntınızı anlatırsınız, e, dertleşmek istersiniz, bir çözüm yolu üretmesini ya da size yardımcı olması için bir umut anlatırsınız. Ama o kişi böyle oturduğu yerde anca televizyon seyreder, hiç umursamaz, he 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 der geçer. Öyle bir ortamda olabilir ve bu da sizi iyice bir e, sinirlendirebilir. E, öyle bir umursamaz durumla karşılaşırsanız bence siz de umursamayın ve anlatmayın derdinizi. Bir düşmanınız var. E, yalnız düşmanı size biri yönlendiriyor. E, biraz sinsi gibi. Arkadan geliyor. Dikkat edin. Ee, yani biri birini size karşı düşmanlık yapması için kışkırtıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. O düşmanlar olmazsa olmaz zaten. M harfi ve E ya da F'ye benziyor ve L harfi var. Bu e, üç harfin bulunduğu bir kişiyle görüşme yapabilirsiniz ya da böyle bir kişiden bir e, haber gelebilir. Beklediğiniz bir haber varsa böyle isimlerinde bu harflerde olan birinden bir haber gelebilir. Z, Z harfi mi? Z'ye benziyor. Ee, üç, üç pardon Z değil. üç vakit içerisinde bu isimlerde birinden size haber gelecek. Ee, bir şeyle alakalı, uğraştığı bir şeyle alakalı, ya işle alakalı ya da e, böyle çiçek, çiçek gibi bir şey var. Aşkla alakalı olabilir. Ee, size bir haber gönderebilirler. E harfi yoğunlukta çıkmış arkadaşlar. Bir sürü E harfi var. E harfi yoğunluğun ismin içinde E harfi olan birinden E, M ve L e, gelebilir. Yani haber gelebilir arkadaşlar. Ee, bir şeye e, burada balık, balığa benzettim ben bunu. Büyük bir balık. Elinize geçecek bir para var. Yalnız bu para, şöyle söyleyeyim. E, gelirken ta hani maaş alırsınız, gelirken bakkal, kasap, manav eskiden öyle yaparlarmış ya. E, öderler, eve gelince para yok. E, böyle büyük bir <laughs> balık elinize geliyor ama borçları öde öde eve geldiğinizde iskeleti elinize kalabilir. Ama en azından borçlarınızı ödersiniz. Çünkü e, bu balığın gelmesinden sonra epeyce bir rahatlama görüyorum. Temmuz ayının ortalarında çok bayağı bir rahatlayacaksınız. Ve bu e, rahatlamayla bir sürü yolunuz belirmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yol var. Tam belirgin değil, yani net gideceğiniz yollar diyemem bu yollara. Düşündüğünüz e, ya da netleşmemiş yollar bunlar. Bir tanesi biraz daha net gibi e, gidilecek gibi, sanki e, bir kişi duruyormuş. Siz kendiniz tek başınıza gidecekmişsiniz gibi ama e, bu yollara giderseniz e, sıkıntı yok. Güzel e, konuşmalar ve hoş sohbetler çıkmış. E, yani e, rahatlayacağınız, rahat bir dönemde daha da rahatlayacağınız yollar olacak bunlar. Bunu söyleyebilirim. Ben ortasında, Temmuz'un ortasında epeyce bir rahat olacaksınız. Ee, kuş mu desem, T harfine benziyor. Ee, aa, bir dakika. Bir de e, böyle mevki sahibi bir insandan size haber gelecek arkadaşlar. Telefon haberi uzakta olan birinden gelebilir. E, mevki sahibi birinden beklediğiniz bir haber varsa o haber gelecek. E, ve güzel bir kısmet de var. T harfi çıkmış e, tepesinde. E, bu sizsiniz herhalde, duruyorsunuz böyle ve önünüze geliyor kuş gibi. Kuş sanki ayaklarına takmış, yani kendinin on misli büyüklüğünde bir kısmeti getiriyor gibi. Büyük bir e, kısmet, büyük bir fırsat <coughs> ayağınıza gelecek arkadaşlar. E, namaz mı kılıyorsunuz, namaz mı kılacaksınız ya da dua etmeniz gereken e, bir mevzu da olabilir. Dualar sizi aydınlatacak olabilir. Bolca dua edin arkadaşlar. E, dualar yolunuzu aydınlatacak, iç dünyanızı ferahlatacak olabilir. E, içiniz çok sıkıldığı zaman dualara sığınabilirsiniz. E, sığının derim bence. Ve şöyle bir şey de söyleyebilirim. Sizin için dua eden biri de olabilir ve onun duaları da yerini buluyor olabilir arkadaşlar. Yani e, biri sizin için epeyce bir dua ediyor. İyiliğiniz için dua ediyor olabilir. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Çok temiz çıkmış yalnız dua eden. E, bayağı e, temiz ve iyi niyetli dua ediyor. Evet, tabağımız da e, aksın iyicene. Tabağımız fincana göre daha iyi çıkmış. Görüşmeleriniz var. Temmuz ayında bayağı bir görüşme yapacaksınız. E harfi burada da çıkmış arkadaşlar. Ee, ve sevinç çıkmış, kelebek çıkmış. E harfiyle yapılan yüz yüze bir görüşme ve sevinç görüyorum. Aa, aa. <laughs> ay, ay pardon, <laughs> acayip ses çıkardım. Ee, burada gördüğüm kadarıyla Ee, yani etrafınız balık ve koynunuzda bir gül var arkadaşlar. Maddi, manevi e, sizi rahatlatacak bir görüşme olacak bu. Aşk konusunda da e, bir aynı anda e, bir karşılaşma, bir tanışma olabilir. Yani hem aşkta hem maddiyatta sevineceğiniz bir Temmuz ayı olacak. E, buna dikkat edin. Güzel çıkmış. Yani hepsi bir arada. Her şey dahil arkadaşlar burada. Her şey dahil mutluluk sizi bekliyor. Evet, burada bir de şey, ha, ters dönmüş bir kalp olayınız varsa geçmişte, e, bu mevzu gündeme gelirse bence e, hiç muhatap olmayın. Çünkü yeni bir karşılaşma ve sizi çok mutlu edecek bir gelişme olacak aşk konusunda. Geçmişteki gündeme gelirse sizi tekrardan üzebilir. Aynı şeyleri tekrardan yaşatabilir. Ters dönmüş çünkü. Yine ters yani. Bir konuda bir şeye virgül koymuşsunuz, bir ara vermişsiniz. Ee, böyle içinizden onu devam ettirmek de gelmiyor. Ee, ben biraz mola vereyim ya da biraz uzaklaşayım, bir kendimi dinleyeyim düşüncesi içerisinde de olabilirsiniz. Bir virgül konma söz konusu. Ee, biraz zaman, biraz böyle e, kafayı dinlemek için, kendinizi daha iyi hissetmek için bir zaman aralığı oluşturmuş ya da oluşturacak olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu sizin için iyi olacak. E, hane dışından bir sıkıntı var. Hane içine pek yansımıyor ama hane dışında sizi epeyce bir zorlayabilir. Buna dikkat edin. Birkaç kişiyle iş ortamında olabilir arkadaşlar. Temmuz sonuna doğru böyle bir zorlayıcı durumla karşılaşabilirsiniz. Bir şeyler iş yerinde, yani sizi tam anlamı hane içine yansımadığı için sizi tam anlamıyla etkileyecek ya da e, sizinle bağlantılı bir sıkıntı olarak görmedim ama sizi zorlayabilir. Ona dikkat edin. Sonu iyi oluyor da başta biraz zorlayıcı ve sıkıcı olabilir. Hmm. Burada bir de dışarıda, uzakta olan biri var. Sizi düşünen, e, sizi düşünen bir insan var arkadaşlar. Uzakta ama böyle hani ne gelmek istiyor ne de geliyor. Yalnızca düşünüyor ve sizinle alakalı bir şeyler de öğreniyor olabilir, duyuyor olabilir. Bir şekilde e, görüyor, duyuyor ya da öğreniyor olabilir arkadaşlar. Bir balığınız var, fincanda çıktı gibi <coughs> çıkmış. E, iskelet gibi, hani alıyorsunuz, aldığınız yerden e, eve gidene kadar para kalmıyor arkadaşlar. Böyle bir durum ama sizi rahatlatacak bir balık. Ama sonrasında burada gördüğüm kadarıyla onun peşi sıra başka bir e, balık var. E, elinize geçecek ayrıyetten başka bir para var. Bu da sizi epeyce bir e, daha da rahat e, duruma getirecek gibi. Yine M harfi çıkmış arkadaşlar. Hane dışından bir insan bu. M harfi ismin içinde olan biri. E, bununla bir görüşme yapmak için bir yere gideceksiniz.
İşle alakalı olabilir arkadaşlar bu. Ama olumlu, temiz çıkmış. M harfli biriyle bir görüşme yapıyorsunuz. Şimdi hane içine gelelim. Hane içinde sanki e, hilal şeklini almış bir balık var. Yani e, maddi anlamda büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Ve bu balık başka bir balığı da kendisine çekiyor. Epeyce bir rahatlama ve Temmuz ayında bir oh çekeceğiniz durum yaşayacaksınız maddi anlamda. Zaten burada çıkmıştı. E, bolca kısmetler çıkıyor. Yani aşk konusunda karşınıza bir kısmet çıkabilir. Maddi manevi rahatlama söz konusu. E, ama ayrıyetten iş konusunda da olumlu gelişme var. E, bayağı rahatlayacağınız. Birileriyle görüşmeniz var. E, böyle sizinle konuşmak isteyen birileri olacak hane içinde. Bir konuşma yapacaksınız. Bir mevzuyla alakalı bir konuşma yapılacak arkadaşlar. Hane içinde, haneyi ilgilendiren bir mevzuyla böyle birkaç kişi toplanıp bir konuşma yapılıyor gibi. Ama olumlu, yani e, sizi sıkacak ya da zorlayacak bir durum değil gibi gözüküyor. İnşallah her şey olumlu olur sizin için. Çok güzel olur ve rahat, güzel bir Temmuz ve Temmuz'dan sonrası da aynı o şekilde rahat ve güzel geçer diyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.